Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Alim Emre Hıyar'ı yanımda. Bakın vurma lan. Hıyar değilsin, neresin? Bugün onunla kupa kasmaya çalışacağız. Kupa kasacağız.
Hedefimiz 500 kupa kasmak. 500 kupa.
Evet yani Alim Emre'yi zaten çok çok eski takipçilerim bilir. Ama ben işte benim en son videoma geldiğimde ta 2025, en son bir sene önce geldi Alim benim videoma.
Bir sene.
Evet, bir sene oldu. En son 2025'te mi ne geldi sen? Şu an 2026'dayız. Oradaki iki gömelim de buraya çok adam geliyor yani. Hemen kaçalım. Geri zekalı. Arkadaşlar ben bu videoda birazcık alime küfür etmem ama kötü kelime söyleyebilirim. Çilini dızlayacağım. Çilini çalamadım. Gel oğlum. Bana gerek kalmadı. Uy, bir takım aldım. Abi canım çok az.
Kanka ben 3 takım aldım.
Çak. Güzel oynadık.
Tekrar bas.
Niye garezim sana? Basmayacağım.
Ya hayır.
Destansı. Da artık efsanevi olduğuna bile şaşırmıyorum. Sadece bir Fatiha okuyorum.
Ne?
Ne oğlum?
PUBG Mobile bilmem. Oğlum mesaj ta 2025'in 3. ayın 7'sinde gelmiş lan.
Oha.
Daha şimdi geliyor.
Arkadaşlar bu arada Alim Emre bugün gün boyu bizde. Neler yapacağız bilemeyiz. Kübra da yok. Oh canımıza değişsin. Kıskandıracağız. Yarın da Kübra'ya Garezim'e Ege ile geçiyor. Büyük ihtimalle Ege ile video çekeriz.
Hemen şurada 2 yük var.
İki tane hıyar var burada. Tamam. Şurada da bir tane Mortis hıyarı var. Aldım. Bunu da indirdim.
Kanka.
Tam suyu da indirdim. Ulti kasayım. Halim benden habersiz bir yerlere gitme çocuk. Şurada atla şunun üstüne. Lan oğlum nasıl bir şey bu? Dolandırıldık ya la. Allah kaç.
Kanka.
Öyle böyle böyle. Neyse ben alayım da şu Edgar'ı yiyeyim ben.
Onlara dalma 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 kanka, dalma dalma.
Niye?
Dalma, ben yokum şu an.
Cebimdesin. Alim Emre cebimde.
Muhammed Tevfik lavabo boşluğunda.
Alim Emre cebimde.
Lavabo lavabo.
Ben lavabo boşluğundasın. Sesi de benim cebimde olduğuna göre. <clears throat> Sen mikropsun.
Yok edelim.
Öldü.
Bak şuradalar ha. Gördün mü?
Fark ettim de tek kişi dalarsa birazcık sıkıntı olabilir diye düşünüyorum.
Yani Edgar'da bak daha 12 yüklüler. Onlar toplam. İkisinin toplamı sen 11, 12. Ben de böyle 12. Şimdi değiştir.
Lan şerefsiz.
Ben aldım.
Şerefsiz kill çaldı. Kaça kaç?
Tekrar.
4, 3. Hayır basmayacağım. <laughs> Ya of. Al sana. Halim, okulda senin ne yaşadığını anlatayım mı?
Yok.
Anlatayım. Arkadaşlar eğer kanalım 300 bu videodan sonra 210 abone ya da 300 abone falan olursa anlatacağım.
1000 abone olursa.
Bir abone.
Tam 500.
Hangi salak bir abone yapar ki benim?
500.
Yaparsanız Alim'in sırlarını anlatacağım. Hepsini. Hepsini anlatacağım. Şu anda bu arada bütün takipçiler abone olacak kesin. Anlatacağım. Vallahi çok güzel <laughs> sırları var. Alimin hepsini anlatırım.
Anlatma.
Anlatacağım. Bildiğim her şeyi anlatırım. Ama güzel bir abone gelmesi lazım. Bu videodan en az bir 5-10 tane abone kasmam lazım. Ya da 10-20 falan. Hadi 20 olsun, biraz şansımı zorlayayım. 250 ya da 300 abone olduğumuzda yapacağım. Anlatayım Alimin sırlarını. Alimin sırları da çok masum sayılmaz yani, söyleyeyim. Telif melif yemesek bari YouTube'dan. Şapşal çocuk, Allah dur vuruyor. Şerefsiz. Alim öldüm, kaç. Kaç Alim kaç. Geri zekalı niye saldırıyorsun? Kaç. Herifler sana çok ilgilenmedi de. Alim 2 saniye sabret. Ölmek için. Heh. Ben kesici alaydın ya geri zekalı. Ben böyle uyuyarak kazanıyorum. Allah dur, Hank'in balonu var. O gıcık. Dur o da şişiremedim ben onu. Tamamdır. Alim tekrar basıp durma.
Kanka tekrar bas. Çok çok iyi. Tekrar hem win streak'imiz daha hızlı artar.
Arkadaşlar Alim'le başka içerikler de istiyorsanız yorumlara yazın. Bakarız, oynarız.
Yani otistiktir aynı.
Dur ulan ben istek tabanca da almayayım. Allah öldüm ben. Öldüm ben. Öldüm. Ölmemişim. Kaç kaç kaç. Canım bitti, canım bitti. Ben kaçtım.
Can kasayım şurada.
Ya öldü zannettim ya. Kanka sen benle olsaydın şu an o rekor tutmalıydık. Aha ende ikili işte aşağıdaki dalma kanka.
Dalacağım. Allah durdu. O ekran dondu.
Emzin ucuna gelirsen nana.
O tarafa mı? Bunlar bizi kovalayacak yalnız, biliyorsun değil mi? Hırsız polis oynamak gibi. Ulan ben buraya atladım, herif oraya atladı.
Kaç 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 kaç.
Abi sen niye öyle duruyorsun? Ay hiç uğraşamam. Bari ikimiz de kaybedelim. Çık gari.
Vallahi kanka ben adamın üstüne atlıyorum, sen adamın üstüne ulti atıyorsun, o yüzden ultini bozuyorsun, kafayı yersin.
Ha ha ha. Niye? Çünkü şerefsizim. Ha, kupa artık kupa ödülünü alalım.
Şanslı gün.
Efsane bir kutuya daha var biraz da. Edgar'ımı 600 yapıyorum. Dur şeyim var.
4 maç daha tekrar bas.
Star var. Star hediyem.
4 maç daha tekrar basalım. 4 maç daha basalım, ondan sonra basalım.
Niye? Gırdın gırdın gerisi.
Ekran çizilmiş.
<laughs> Ne valla mı?
Dayımın da bu tablet. Dayımın da bize verdi.
O işini seni edecek.
Dayımın da bize verdi. Annem babam eve gidince ben aldım. Sen yukarıdaki yükü al, ben bunu alayım.
Şimdi sana karizmaya gidip senin yükünü alasım var. Bana bir şey yap deyince yapasım gelmiyor hiç. Ya da yapma deyince direkt yapasım geliyor.
Ha aldım. Ben aldım.
Ne yapacaksın halim yani? Ben de yardım ettim Allah Allah. Ben aldım. Al. Ben aldım. Halim hiç gözükmüyorsun. Hiç gözükmüyorsun. Burada bir tane mal Frank var. Ben şimdi bu Frank'ı alırım. Şapşal Frank. Ay dondurdu dur. Allah.
Kanka direkt ultin geldiğinde atma. Tamam mı?
Sen salak mısın? Niye ölüyorsun çocuk?
Kanka yanımda olmadığın için olabilir mi?
Allah dur. Sus. Geçti artık.
Edgar alma.
Alacağım. Edgar alacağım.
Yok ama karakter değiştir.
Neyse ben Edgar almayacağım.
En usta oldu. En iyi oynadığım taraf oldu. En iyi oynadığım taraf Surge'de. Gerek yok.
Hiç riske atamam diyorsun ha?
Yani bin kaç kupa yok.
Ay şu anda canım o Surge'ü düşürmek istedi.
1077 kupa. Hiç gerek yok. <clears throat> Ben Surge main olmuşum bu arada.
Ha?
Ben Surge main olmuşum. Artık bir maç bile kaybetmiyorum.
Bir maç bile kaybetmiyorum şüpheli. Ulan sen bana dememiş miydin?
Ama
Oğlum donuyor benim oyun.
benimki de. 1100 kupa sonradan kaybederim. Kanka o internetin arasında. Tek bildiğim bu.
Ha? Öldük ya biz. Baksana bu internete. Öldük halim.
Kesin. Bot oynuyoruz.
Oha!
Kanka internet trollüyor.
<laughs>
Biliyorsun değil mi onu? İnternet.
Abi milleti nasıl keseceğiz?
Sönmezse kesemeyeceğiz.
Pusalım bari halim yani en azından. Hiç şu an biriyle kapışabileceğimizi düşünmüyorum ben.
Ben kapışırım.
Halim bu internetle sen sivrisinekle bile kapışamazsın. Ölürsün. Benim internet azıcık güzeldi de. Hala çok kötü. Oğlum ne oluyor lan? Ben öldüm. Aga internet çok kötü.
Almışım lan ikisini de.
Uy beleş.
Kanka hani oynayamazdım?
Oğlum benim internet çok kötü şu anda. Gidiyor.
Benimki de.
Bir geliyor. Bir gidiyor. Dur. O bana oradan vurur.
Ha, benimki düzeldi.
Benimki de şu anda düzeldi gibi. Ben bunu indireceğim. Dur ulti kasayım. Bana gerek bile kalmadı. Ulan eleman bana... Koş koş koş. Allah nereye attım kafam.
Kanka direkt 7000 vurdum. Tekrar bas.
Basayım mı basmayayım mı?
Kanka bas bas.
Görevim bitti ama. Neyse basmadım.
Benim görevim var. Son 4-3 kaldı. O yüzden diyorum.
Aga internet çok kötü bir şey değil mi?
İnternet az önce.
Tekrar.
Baltoyu da indireceğiz daha ya.
Hep de uyudu. İyi, en azından bu sefer azıcık alalım. Ama azıcık.
İyi, internetim şu an daha iyi. Geçen sefer neydi öyle ya?
Kanka senin 3 mermin var, 2 mi?
2. Bir ara bir de çok kötüydü o zaman bile.
Ben Ama şu aşırı OP'de oynamasını bilirsin.
Şöyle bir tane vuruyor böyle bekliyordum 2 saat.
Gel Edgar'a.
Allah ya.
Kanka gel Edgar.
Gölge alemine girip sinsilik yapacaktım da yapamadım. Adamın kankisi doğdu. Şimdi o bize risk.
Kanka çok OP oynuyorum ben ya. Benden daha iyisi yok. Al adamsın. Ben öldüm.
3 takım kaldı.
Ben öldüm.
Öldün mü?
7 yüklü bir öldüm oğlum ben.
Peki 7 yüklü birbirine nasıl? Niye daldı sorabilir miyim?
Oğlum Dino beni dondurdu. Dino beni dondurdu.
Akıllı arkadaşım. Allah benim ulti doluyordur. Ulti doluyor. Gel buraya şeyli bibi. Allah ben yavaşladım. Gittim. Hadi halim. Bak.
Abim işte baba Piro ya.
Valla ben uyuyarak kazanıyorum bile.
Ya.
Çıktım gari.
Kanka mega kutu açılımı yapmak ister misin?
Mega kutu mu?
Hı. İster misin?
Ben nerede buluyorum mega kutuyu?
12 bir şey çıkıyor. Eline sağlık. Amber kostüm. Abi bir şey daha çıkıyor. <gasps> Kostüm. Eline sağlık kanka, teşekkürler. <laughs> İki kostüm çıkıyor.
O zaman sen şey kutuyu nasıl açtın? Mega kutuyu.
Hani bak şurada görevler var ya, mega görev. Orada.
Ben de yapayım bakayım o mega görevi.
Bak ilk önce 100 kupa kazanacaksın, sonra 300 bin hasar vereceksin, sonra 30 kişi yok edeceksin, sonra da 100 kupa.
Benim görevim hasar ver.
Tamam, 300 bin hasar ver. Daha senin iki tane daha şey var.
Bir dakika şimdi. Hasarı rahat vereceğim bir karakter.
Kanka
Eş alacağım.
<clears throat> eş değil de en iyisi Fang.
Yani Feng'i ben düşüremem senin yüzünden.
Kanka neyse ben burada 30, 970 kupalı şey alırken sen 900 kupalı şey almaktan korkuyorsun yani.
O kadar tırsaksan ben ne diyeyim?
Alim sen gelmedin ne oldu biliyor musun okulda? Bak Umut ayakkabısını
Cuma günü o hoca okula camiye götürür mü?
götürdü.
Yalan.
Evet götürdü.
Sorarım bizimkilere.
Sor. Bana ne sor abi.
Yemin et.
Evet.
Yemin et. Anam babam ölsün de.
Ondan gari abartma.
O zaman deme. Olmuyor.
Acaba öcümü şimdi mi alsam ne yapsam? Ama dur şimdi Feng'i düşüremem ben.
Ne ölçü?
Ben gittim.
Ben de gittim kanka. Emz yüzünden oldu her şey. Emz bana bir hasar verdi.
Bak gördün mü?
Kanka sen Feng alma. Feng alınca bize bir şeyler oluyor. <laughs> Sen Lili al yine.
Doğru.
Lili'ye geç. Lili'ye geç.
Bana ne? Gel geçiyorum. Manyak ya.
Annem ne zaman kalkar? 11 olmuş. Bir saat olmuş bence.
Belli olmaz. Ya babam Kübra derdi de yok.
Oğlum uzaylı şöhreti olamaz. Kanka uzaylı şöhreti.
Hile midir? Hile değilse sıçtık.
Kanka hile değil. YouTuber'cının maçındayız.
İnşallah video çekiyordur.
Florian var ya onun.
Arkadaşlar bakın YouTube videosuna çıktık. Siz de abone olun bir zahmet. Bakın. Video da çıkmış mıyızdır lan? Video çekiyorsa. Ben gölge alemine girdim.
Kurtul kurtul. Kanka ben öleceğim. Sen benim yükleri al.
Bibi bye bye. Bibi bye bye.
Edgar. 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 Ben doğayım şu kurbadım. İki yüklü zaten bir şey değil. Öf tekede. Sen onu alırsın.
Aldım ama öldüm maalesef.
Ama
Üçüncü olduk iyi.
kanka güzel çakmıştım ya. Çok güzel çakmıştım.
Çok zengin olduk. Bir tane kupa kazandık oğlum. Bir tane kupa kazandık.
Kanka sen kazandın da ben kazanamadım.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz da bu kadardı. Yani biz hele devam ederiz de.
Kanka bekle bu maçı da atalım ondan sonra.
Görüşürüz. Oğlum 20 dakika olacak lan. Ben bu videoyu nasıl indireceğim? İnternet çökecek. Haberin olsun.
O zaman akşamüstü yükle kanka. PlayStation oynarken çöker. Bir Minecraft teması. 1, 2. Sen bunları al. Ben şurada 3-4 var onları alacağım.
Ölmezsin değil mi?
Zorluyoruz bakalım. Aha şöyle. Arka adam benden hiper ulti aldı.
Dur şunlar kapışırken ben de bunların arasına girip döveceğim. Gel buraya.
Ben de geliyorum. Şeli kanka.
Farkındayım.
Ultisi de var. Şakası olmaz.
Gidelim bence biz abim. Ben bir tırsmanım değil.
Kanka çift taraflı sıkıştırma. Kanka neredesin ya? Ben burada.
Dibindeyim. Öldüm ben.
Ben de öldüm kanka. Adam gel sen adam. Ben çift taraflı sıkıştırma.
Zırlama lan. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bye bye.